Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Yanımda Sametcan var. Sametcan'la birlikte bugün pazar videosu atacağız. Diğer kuzenimi de alacaktım da gelmedi. İşi varmış. O yüzden Samet'le çekiyorum. Bayağı kazandık. Güzel kazandık. Kaybettik bu arada, attılar. Şu şu ortada Mortis alması çok bizim için aşırı kötü oluyor. Attın mı? Hadi be Samet ya. Nasıl atamadın ya? Samet atarsın. Hadi El Primo. Attı mı? Atamadı. Attı mı? Attı be, helal be. Nasıl becerdin onu acaba? Neyse bir maç iki sürdü be. Bir dakika. Tara almış. Bir dakika. Telefon kastığı için şu anda biraz zor oynuyorum arkadaşlar. Yeni savaşçı ev ama alamayacağım. Galiba. Yine çöktü. Arkadaşlar hemen düzeltip geliyor. Çok felaket kasıyor. Ne oluyor ya? Niye bu kadar kastı ki bir anda? Durduk yere bir de ya.
Aşırı felaket kasıyor. YouTube'da yani videoda gözüktüm bilmiyorum ama çok kötü kasıyor. Ya bundan sonra Clash'a çekerim ya. Brawl Stars çok çekmem yani. Aşırı az çekerim. Çekersem de yani on dakika falan olur yani normal video şeyi. Normal video boyutunda. Çifte girdik. Düzeldi oyun. Yani hala kasıyor ama daha az. Yukarıdan bu tarafa gelecekler diye düşünüyorum. Ne şu çalılıktalar mı? Kilimi çaldı ya. Oy, oyunculuğu gördünüz mü? Arkadaşlar. Kassa bile Dynamike'da proyum ya. Kassa bile diyorum. O kadar büyük yani. Dynamike birincisi gelir mi acaba ya? Bazı kişiler çekiyor Dynamike birincisiyle versus attım falan diye. Vur kanka şuna. Helal. Hoppa, onu da kestim. Şu çalılıkta kalabilir miyim? Yani o taretin şeyini kırarsam.
Hop, onu da kestim. Tehlike bitti ya. Tamam, kolaydı. Deli gibi kolaydı hem de. Çık oradan Samet. Öleceksin şimdi. Ya saçma oynuyorsun Samet ya. <laughs> Oynayamayacaksan Max, Max'i niye alıyorsun ki? Benim de en sevmediğim karakter Max, biliyor musunuz arkadaşlar? Max, Frank. Samet'in orada olduğunu birisi biliyor ama tam bilmiyorum kim olduğunu. O yediliği bir şey yapabilsem, tutturabilsem. Grom, Grom. Hop, ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Dur dur, sakin. Ama ben ne yapayım ki tankım olmadan. Arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.